Arkadaşlar Manisa çok soğuk ve biz e, siparişleri evet, evet, buz.
Yine yine marul kesmeye geldik. Sipariş yetiştirmeye.
Sadece kar var. Daha demin söylemiştim. Şimdi ne? Şimdi bakın her yerde tabii yağmur da yağdı. Şimdi şöyle bakın. Iceberglerimizi toplayacağız abim.
Aynen öyle.
Ee, aynen.
Hemen kesip gidelim.
Oo. Bayağı soğukmuş.
elli yüz tane ne kesebiliyorsak.
Tabii.
Sipariş çok var. Bugün kesebildiğimiz kadar keseceğiz. Çünkü siparişler geç geldi.
Evet.
Ee, saat dört buçuk beşe geliyor. Biz daha önce İzmir'den geldik. Çünkü sipariş geç geldiği için bir gün önceden normalde sipariş alıyoruz biz. Ee, abimiz sıkışmış. O yüzden hemen onu şöyle elli yüz tane ne kadar kesebiliyorsak kesip götüreceğiz. Böyle.
Hadi bakalım şimdi toplayalım.
Cumartesi Cumartesi günde eksi yedi derece gösteriyor ee, internette.
Evet.
İnşallah don kurağı, çiğ bir şey vurmaz. Emeğimizin karşılığını alırız.
Amin inşallah. Tabii ki de.
Ee, şu cumartesi de atlattığımız zaten havalar yine eski sıcaklıklarına geri dönüyormuş. Şurada iki üç gün soğuk. Zaten bu sene işte soğuk yapmadı. Hakkımızda hayırlısı diyelim.
Evet. Tabii ki de tüm çiftçilerimizin adına da inşallah zararsız, ziyansız bir şekilde kapatabilirim inşallah.
Evet. Ee, bir de bugün Dünya Ziraat Mühendisleri Günü'ymüş.
Evet.
Bütün ziraatçilerimizin e, günü kutlu olsun.
Aynen.
Ee, şimdi benim kendi ziraatçim Sema abla ve e, Servet abi. Onlara da Ziraatçılar Günü'nü kutlayacağım. Hatta marul da <laughs> vereceğim.
<laughs> Evet, vereceğiz.
Öyle marullarını vereyim, hem ziraatçiler günlerini kutlayayım.
Evet.
Öyle. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bizden top, e, biz çoktan toplamaya başladık. Soğuktan konuşamıyorum artık. Abim burada. Hemen size şöyle ellerimi göstereyim. Kıpkırmızı oldu. Ee, bilmiyorum görünüyor mu? Baya. Ee, şimdi toplamaya devam ediyorum. Şurada şu köşede topladık. Buraya da bekletiyoruz.
Nerede şu?
Hemen abimden alayım.
Onu ayrı koy.
Tamam. Ee, şimdi bunları da şöyle götürürsem. Tutamadım. Şöyle gidelim. Ee, bunları sonra bir güzelce sayıp kasalayacağız arkadaşlar. Şöyle. Buraya koyuyoruz. Şu rüzgara bakın nasıl sallanıyorlar. Yapraklar, otlar. <clears throat> Şöyle. Dağda da kar var. Göründüğü kadar.
Naciş bu rahat iki kilo var, iki buçuk kilo.
Wow, maşallah.
Maşallah çiçek çiçek.
Evet. Şöyle hemen gidelim.
Bunlardan bir lazım burada.
Evet. Şu beyaz martının güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Al abi.
Evet, marullarımızın üstünde leylek gidiyor.
Şimdi son sıralardayım. Şöyle dolaşmaya geldik. Bakın buradaki gelişme de bu şekilde. Gördüğünüz gibi durumlar gayet güzel. Bakın şunun güzelliğine, maşallah. Şöyle. Şöyle yürüyelim bakalım biraz aralarında. Havanın güneşli olduğuna aldanmayın. Buz gibi, çok soğuk. Hele ki Manisa Spil Dağı'nın karşısı. Uf. Şimdi karşı doğru gidiyoruz. Bakın hemen nerede, şöyle bir gidelim. Şuraları tekli. Abim ne? Heh, tamam. Bakın şuraları şöyle çift sıralı. Çift sıraları göremedim de. Evet. Şu.
Naciş.
Evet.
Maşallah karpuz. Lahana lahana. Marul değil. on numara. Bak böyle. Tamam. Naciş al bunu abim. Annem de kesti. Naciş.
Bir dakika ama kendimi kaybetmedim.
Naciş sen de iki üç tane topar atmış oluyor zaten. Anne sen bir tane daha topar.
Of of maşallah. Çok büyümüşlerden bakıyorum da.
Şuraları var.
Aynen. Şunu alayım ben.
Al bakalım.
Abi ya. Bismillah.
Onun yanındakini al istiyorsan tam iki tane.
Olsun.
Maşallah maşallah.
Temizlendi mi böyle kalıyor. Vallahi var ya. iki buçuk iki yedi yüz var bu.
Ver abim bana.
Al.
Sen